Bir ara Almanya'ya gitmiştik.
Hı hı.
Bir kardeşin çocuğunu sünnet ettireceğiz. Ingolstadt diye bir yere gittik.
Evet.
Almanya'da. Orada bir doktor Türk varmış. Sünnet etmesini biliyormuş. Onu bulmaya gittik. Arabayı park ettik. Baktım orada bir meyhane. Fatih Sultan Mehmet Meyhanesi yazmış adam. Ulan tüylerim diken diken oldu. Meyhaneye girmek istedim. Baktım kapısı kapalı. Orada Türkler geçiyor. Dedim ya kim bu adam? Dediler ya İstanbullu Soner isminde birisi. Ya dedim söyleyin bunu. Bu adam dedim böyle Fatih Sultan Mehmet Meyhanesi. Bu zatın içkiyle alakası bu bir evliyadır.
Evliya abi.
Bizim içki içen liderlerimiz de var. Onların ismini koysun. Koysun adam.
Tabii.
Memnun olur adam zaten içiyordu.
Tabii tabii. Tabii.
Duramıyorum çünkü. Mehmetçiğim. Şimdi doğru dedi biz de söyledik falan. Gittim geldim. <laughs> Gittim geldim baktım meyhane açılmış.
Evet.
Tak girdim içeri. İşte tak girdim içeri. Bunu argo kabul ediyor adam. Ne yapalım kardeşim?
<laughs> Doğru doğru abi. Abi tabii yani her yörenin bir üslubu var.
Tabii ya.
Yani bir de şey var, insanın yıllardır bir yoğurt yiyiş.
Her yiğidin bir yoğurt yediği şekli var.
Aynen öyle. Allah razı olsun abi.
Derler ya bunu bir gün bir sünnette. Vallahi bak pilav veriyorlar. Kavurma şey döner, pilav üstü döner, yoğurt.
İzmir'de
Kardeş acele koşarken düştü yoğurt tası bir abinin kafasına.
<laughs> Allah
Her tarafı yoğurt. Ben de dedim ki her yiğidin bir yoğurt yiyiş şekli var. Şimdi her yiğidin bir yoğurt yiyiş şekli var.
var.
E biz de öyle yani. Tak girdik içeri. Baktım orada adam şey gibi, goril gibi bir adam. Ulan desem sen bulamadın başka isim koyacak falan. Döver beni yani.
Tabii.
Zaten bizim öyle müspet hareket. Gittim merhaba kardeşim dedim, merhaba. Neresin dedim, İstanbul. Adı ne Soner? Benim de Necmi, ben de İzmirliyim dedim. Sağ ol abi, hoş geldin dedi falan. Dedim Soner'cim gördüm dedim Fatih Sultan Mehmet Meyhanesi yazmışsın. Dedim Fatih Sultan Mehmet'i herhalde çok seviyorsun. Allah'a şükür böyle yaptı adam. Allah'a şükür. Bütün Türk büyüklerini severim dedi. Baktım Yavuz'un da resmi var orada. Alparslan Türkeş'in de var. Sağ ol kardeş dedim. Yalnız dedim Soner'cim laf aramızda kimse yok içeride ha. Kimse daha müşteri gelmemiş. Kulağına eğildim bak bu da psikolojik bir şey. Soner'cim dedim bu meyhanecilik sakat bir meslek dedim yani. Sakat bir meslek. Bu zat dedim bir evliyadır. Çarpar seni dedim. Fatih Üniversitesi olur. Fatih Köprüsü olur. Fatih Hastanesi olur. Fatih Lisesi olur. Ama Fatih Meyhanesi dedim olmaz. Bu adam, bu zat dedim büyük bir evliya, çarpar seni. Zaten çarpıldım abi dedi. Elimde avucumda bir şey kalmadı. Daha da çarpılırsın dedim. Sen sil o yazıları dedim oradan. Sağ ol abi dedi beni uyardığın için dedi. Bak adam hoşuna gitti. Uyardığın için dedi. Ben dedi zaten burayı dedi bir Alman'a devredeceğim. O yazıları da sileceğim dedi. Bu böyle.